Engellenemedi benim e, bu isteğim ve futbolcu olmayı başardım. Dediğim gibi daha önce futbola başlamadan önce de düşünüyordum. Hikayem de şu şekilde oldu. Arkadaşlarımla her zaman futbol oynardım. Yine bir gün arkadaşlarımla futbol oynuyordum ve bir menajer beni gördü ve beni denemek istediğini söyledi. O sırada ben hiçbir yerde çalışmıyordum. Hiçbir yerde futbol profesyonel anlamda da oynamıyordum. Ama her zaman futbolu düşünüyordum. Futbola evet geç başladım gibi gözükebilir ama kafamda futbola aslında geç başlamadım. Benim kafamda her zaman futbol vardı. O şans bana on dokuz yaşında geldi ve on dokuz yaşından sonra futbolcu olma fırsatını yakaladım. Ama her zaman istediğim noktaya geldim. Daha önce başlasaydım veya daha geç başlasaydım şu anki noktamda olabilirdim de, olabilir miydim onu da bilemiyorum tabii ki. Ama şu an mutlu olduğum bir yere geldim, Fenerbahçe'deyim.
Bir futbol ülkesinden geliyor e, ve tabii ki onun da e, çocukluğundan kendini bildiği andan itibaren idolleri vardır. E, ona göre idol, hayalini kurduğu, onun gibi olmak istediği futbolcular kimlerdi?
Você vem de um país de futebol, do Brasil. E quando você era uma criança, você tinha ídolos, é normal. E quem eh, era o seu ídolo?
Não só tinha como eu tenho até hoje, apesar de ter parado. Então, me deu mais motivação depois que eu comecei a jogar futebol, que eu disse que eu tinha um Ronaldo, fenômeno, e, e Romário. São dois jogadores que até hoje eu vejo lances de gols que me deixam de cabelo em pé.
Gerçekten e, bana bugüne kadar futbol oynama isteğini fazlasıyla veren, futbollarından çok etkilendiğim ve bugüne kadar gerçekten her izlediğimde e, büyük bir ilgiyle izlediğim iki tane oyuncu var. Brezilyalı Ronaldo, Fenomeno ve Romario. Gerçekten bugüne kadar ne zaman onları izlediysem fazlasıyla etkilendim ve bana futbol oynama isteği verdiler. Ve her onların golünü, gollerini gördüğümde, onların gollerini ne zaman görsem gerçekten şapka çıkartır duruma geldim.
E, şu ana kadar attığı en güzel gol hangisi?
Eh, o melhor gol que você marcou até agora, qual gol? Um gol. Tem que escolher.
De vôlei contra o Galatasaray.
Galatasaray'a attığım voley golü.
Evet, çok şık bir goldü, hatırladım. E, Türkiye'yi artık e, Türkiye'de yaşıyor.
Foi um gol muito bonito.
Bilmiyorum Türkçe biliyor mu? Türkçe kelimelere alışabildi mi?
Você fala turco um pouco?
Não.
Algumas palavras? Nada.
Burada elimizden geldiğince katkıda bulunmaya çalışırız.
Vamos tentar, eh, vamos tentar te ajudar.
Türkiye'yi ve Türkiye Ligi'ni bize anlatırsa, gördüğü e, detaylar neler? Ona göre nasıl bir lig burası ve öne çıkan özellikler neler?
E o que você gostaria de falar sobre a Liga Turca? Quais são as qualidades, as boas qualidades que a Liga Turca tem e quais são as coisas negativas? O que você acha sobre a Liga Turca?
Olha, eu, eu gosto da Liga Turca. Eu me adaptei muito bem ao campeonato turco. É um campeonato muito pegado.
É uma disputa muito grande e isso me deixou muito contente quando eu vim pra cá. E o que eu vejo, às vezes, alguns jogos até que, foi, que fomos prejudicados na temporada passada, acho que os árbitros às vezes interpretam de uma forma muito diferente. Acho que, não sei se às vezes pode ser a ansiedade de, de algum lance, então acabou nos prejudicando em algumas partidas. Mas eu acho que, tenho certeza que com o treinamento esse ano eles vão estar bem melhor do que antes. Só isso que, que eu vi na temporada passada que, que não me agradou muito.
Aslında Türkiye Ligi'ne iyi adapte olduğumu düşünüyorum. Gerçekten buraya geldiğim günden bu yana bu lige fazlasıyla alıştığıma inanıyorum. Gerçekten çok sıkı bir rekabet içinde geçen, fazlasıyla yarışmacı bir lig söz konusu. Büyük e, heyecan dolu bir yarış geçiyor Türkiye Ligi'nde ve ben de bunu fark ettim geldiğimden beri ve böyle bir ligde olduğumdan dolayı çok mutlu oldum. Geçtiğimiz yıl ama e, tabii ki Türkiye Ligi ile ilgili sadece olumlu noktalara bakamayız, olumsuz noktalarıyla ilgili, ilgili de bir şeyler söylemek istiyorum. Özellikle geçtiğimiz yıl biz yarışın içindeyken eski takımımda bazen hakemlerin pozisyonları farklı yorumladıklarını ben gördüm. Belki o atmosferin heyecanıyla, belki o anın gerginliğiyle olmaması gereken yorumlar yaptıklarını düşündüğüm anlar oldu. E, maçın sonuçlarının e, bu şekilde hakemlerin yanlış kararlarıyla bazen e, farklı taraflara gittiğini gördüm. Ama dediğim gibi Türkiye Ligi'nde olmaktan dolayı mutluyum. Bu sene burada iyi bir çalışma yapıyoruz, iyi bir ortam yakalamaya çalışıyoruz ve bu sene yaptığımız antrenmanlarla, yaptığımız çalışmalarla yeni takımımla daha üst noktalara geleceğime inanıyorum.
E, imza töreninde Sayın Giuliano Terraneo e, dedi ki bana sözü var dedi. Geçen yıl attığından iki fazlasını atacak. Geçen yıl yirmi iki idi. E, bu yıl en az yirmi dört bekliyoruz. Bu anlamda e, iddialı mı? Ne düşünüyor?
E o Giuliano Terraneo, na coletiva de imprensa que a gente fez com você, ele falou que você prometeu para ele marcar, marcar dois gols mais do que você fez o ano passado. Então você fez vinte e dois gols o ano passado e agora você permitiu para ele marcar vinte e quatro gols. O que você acha?
Ayrıca çok açgözlüyüz.
Você acha que você vai conseguir? E nós queremos muito que nós estamos com grande vontade que você faz isso.
Çünkü sadece ligde en az yirmi dört bekliyoruz. Bunun kupası var, Şampiyonlar Ligi var, Süper Kupası.
Porque na Liga vinte e quatro, mais a Copa, Liga de Campeões, a Supercopa,
<laughs> Burada olduğu sürece hangi e, e, kulvarda yarışırsak hepsinden gol bekliyoruz.
independente de competição, você tem que marcar muitos gols para nós.
Foi por isso que eu fui contratado.
Bu yüzden beni aldılar zaten.
Então, eu vou continuar mantendo meu trabalho. Acho que é muito trabalho, muito trabalho, muito trabalho e eu tenho certeza que eu tenho condições De ser o goleador de novo, vou trabalhar para isso. Tem bastante atacantes bons em cada equipe, mas eu vou trabalhar, manter meu foco, meus objetivos, e a promessa está de pé. Vou buscar fazer os vinte e quatro gols que ele, que ele tanto quer, mas eu creio que se eu trabalhar bem, determinado, eu vou conseguir fazer mais.
Ben çalışmalarıma en iyi şekilde devam edeceğim. Benim tüm isteğim bu şu anda. Gerçekten bu işin de zaten yolu şuradan geçiyor. Çok çalışmak, çok çalışmak, çok çalışmak. Ve ben yine bu şekilde yapmaya gayret göstereceğim. Eminim ki zaten yine gol kralı olabilecek her türlü imkana da sahibim. Yine o noktalara gelebileceğime ben fazlasıyla inanıyorum. Her takımda tabii ki iyi forvetler var. Çok yüksek kalitede forvetlerin olduğu bir lig görüyorum. Ama ben kendimde bu gücü hissediyorum. Ben kendimde bu imkanları hissediyorum. Ben hedeflerime ulaşmak için çalışmaya en iyi şekilde devam edeceğim. Ama sonrasını tabii ki ayaklar belirleyecek artık. Sahada belirlenecek bu işin sonu. yirmi dört gol atmayı, sportif direktörümüzün koyduğu hedefi gerçekleştirmeyi e, sonuna kadar deneyeceğim. Çünkü o fazlasıyla istiyor benim bu hedefe ulaşmamı. İyi bir şekilde çalışmalarımı sürdüreceğim dediğim gibi takımla beraber. Ve umuyorum ki sezon sonunda o hedefe ulaşabilirim.